Ne yaptım biliyor musun? Daha çok şarkı söyledim. Sigaraya yeniden başladım. Alışveriş yaptım gereksiz. Ne yaptım biliyor musun? Bol bol seyahat ettim. Hatta yalnızlık çektim. Pişman oldum, kimseye söylemedim. Yani sustum genelde. Bazen de gülümsedim nazikçe. Dinlemediğim belli olmasın diye. Bitti, buraya kadarmış dedim. Unuttum bile dedim. Avuttum kendimi sözde. Ama yine de akıyor gözyaşlarım, ıslatıyor yastığımı. Seni özlediğim gecelerde. Bitti, buraya kadarmış dedim. Unuttum bile dedim. Avuttum kendimi sözde. Ama yine de akıyor gözyaşlarım, ıslatıyor yastığımı. Seni özlediğim gecelerde.